Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videodan karşınızdayız. Hey sen! Benim kanalımı izliyorsun ama hiç abone olmuyorsun. Lütfen sen de abone ol. Yoksa çok üzülüyorum. Şimdi videomuza başlayalım. Arkadaşlar yeni bir deney yapacağız yine.
Evet Mustafa'cığım, bugün yeni bir deney yapacağız.
Evet.
Deney malzemelerimizi anlatmak ister misin? Neler var? Nasıl bir deney yapacağız?
Burada süt ve burada gıda boyamız var gördüğünüz gibi. Yeşil, mavi, kırmızı gördüğünüz gibi.
Evet, bu pembe kapta da deterjan var, değil mi Mustafa?
Evet.
Yani bugün bir çeşit süt deneyi yapacağız. Mustafa'cığım, önce kabımızın içerisine sütü koy.
Nasıl? Süt mü?
Evet, dikkatlice koy. Şimdi gıda boyalarımızdan çok az bırak, yeterli. Onu koy. Diğer köşeye de maviden koy anneciğim.
Bence sarı.
Maviyi de diğer köşeye koy.
Ay arkadaşlar sakın mavi dökülmesini çok seviyorum ben mavi rengi.
Bir damla olacak şekilde. Tamam, yeterli. Şimdi de yeşilden koy. Yavaş, dikkatli. Evet, şimdi kulak çöpünü al. Deterjana batır.
Aldım.
Şimdi hadi bakalım ne olacak. Renklerin bir tanesini tam ortasına batır.
Bu.
Evet, batır bakalım. Vay! Arkadaşlar bakar mısınız? Tekrar Mustafa'cığım deterjana bandır. İçinde beklet karıştırmadan. Şundan ben biraz daha damlatmak istiyorum. Bak görüyor musun Mustafa? Şöyle yakından bakalım. Şu, kaldır onu anneciğim. Şimdi tekrar deterjana bandır. Evet. Bak bak bak. Şekillere bak, ne oluyor? Mustafa.
Aa, inanılır gibi değil.
Evet, bak şundan biraz daha damlatalım tam şu ortaya.
Çok az olsun. Çünkü kırmızı renk pembe oldu.
Tekrar yap Mustafa. İçinde beklet. Beklet içinde. Bak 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 Mustafa, görüyor musun?
Arkadaşlar. Pembe de yok. Ve mavi de açık mavi.
Renklerin karışımına bakar mısın Mustafa?
Aa, çok çok seviyorum ben mavi.
Şimdi tekrar mavi yapalım.
Mavi ve taze çok güzel.
Kulak çöpünü deterjana bandır. Şimdi koy mavinin içine.
Oo, kırmızı da şöyle.
Bak açılıyor, görüyor musun?
Bak hep mavi bitiyor. Çok sevindim.
Gıda boyaları deterjandan kaçıyor.
Evet.
Bak diğer tarafta kendiliğinden ne oluyor? Gördün mü?
Korkuyorlar, kaçıyorlar.
Evet, birbirlerine çarpmamaya çalışıyorlar ama.
Çarpıyorlar.
Nasıl? Beğendin mi deneyimimizi?
Beğendim ama biraz yok.
Tekrar şu yeşilden biraz daha dökmek istiyorum.
Ay yeter bu kadar.
Zaten bunlar.
Bak renkler birbirine karışmamaya çalışıyor Mustafa'cığım, anladın mı?
Evet. Açık mavi oldu. Bak maviye bak.
Bak şöyle tutalım.
Mavi açık mavi oldu.
Böyle tuttuğun zaman bak
Ben de bundan yapayım.
deterjan bütün renkleri kaçırıyor. Getir mavinin üzerine koy. Bak halka halka açılacak. Bekle, bekle, bekle. Yakından bakalım. Görüyor musun anneciğim? Gördün mü ne olduğunu?
Hı hı.